Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Yepyeni paylaşımları, yepyeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.